Yaşatılır. Güneş Doğarken ekibi olarak bugün yine Pendik, Esenyalı, Fatih Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan Tutku Giyim'deyiz. Tutku Giyim'in sahiplerinden Erol Gültekin'le beraberiz. Erol Bey, hayırlı işler öncelikle.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Tutku Giyim kaç metrekare alan üzerinde kurulu?
300 metrekare alan üzerinde kurulu.
Genelde hangi kesime hitap ediyor?
Genellikle bayan ve çocuk. Hem iç giyim hem normal dış giyim.
Kaç bin çeşitli ürün var yaklaşık?
Yaklaşık 10.000 çeşit ürünümüz var. Fiyatlarımız kampanyalı.
Tutku Giyim'in başka yerde de mağazası var mı?
Var, 3 şubemiz daha var. Çayırova'da bir de Darıca'da var.
Gönderebilir.
Herkese çok çok selam gönderiyorum memlekettekilerine, annemgillere, akrabalarımıza hepsine çok çok selam gönderiyoruz.
Süverek asmasıyam, Sümer'in basmasıyam. Hani doktor getirme, esmerler hastasıyam. Hani doktor getirme, güzeller hastasıyam. Hay gidi, hay gidi, hay hay gidi xeytoki. Bejinan tezra ve mina şitilat.
Ben Malatya Kuluncak Tılolar Köyü'nden Osman Taşçı.
Osman Bey, nasıl işler?
Çok şükür Allah'a. İyidir işlerimiz.
Şimdi Osman Bey dedim de yalnız bu Şişli'deki Osman Bey değil yani.
Anladım. <laughs>
<laughs> Esenyalı'daki Osman Bey.
Evet. Tüm sevdiklerimize selamlar olsun. Herkese işte bizi tanıyan dostlarımız herkese, tanımayan, tanıyan herkese selamlar olsun.
Bayanlar nelere dikkat ediyorlar alışveriş yaparken?
Bayanlar özellikle kaliteye dikkat ediyorlar. Kumaşına, modeline, her şeyine dikkat ediyorlar yani.
Fiyatına?
Fiyatına da dikkat ediyorlar ama en iyisi nerede? Onun bayanlar da orada yani.
Çocuk ürünlerim daha çok satılıyor bayanım.
Genellikle ikisi de hemen hemen. Ama dereceye bakarak giyim daha çok satılıyor. Yani şeyde yetişkin boyda, kıyafette daha çok gidiyor.
Mesela benim bildiğim bir şey vardır. Adam kendine ya da hanım kendine bir şey almaz ama çocuğuna mutlaka alır.
Evet, o doğru.
Onun için bence çocuk ürünleri daha çok satılır diye düşünüyorum ama doğru mu?
Mutlaka veririz yani. Genellikle evet ama özel günlerde de genellikle bayan giyimi gidiyor. Sevgililer günü, doğum günü, bayramlarda desen normalde de çocuk gayet güzel gidiyor.
Denizde mağaramız, ırak düştü aramız. Eller ne derse desin yine yakın aramız. Denizin ortasında saman yalı Saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman? Denizin ortasında saman yanı saman, bak eller evleniyor bizim düğün ne zaman?
Sema Demir, eleman olarak çalışıyorum.
Evet. Sema Hanım, en çok burada neler tercih ediliyor?
Etek, gömlek, bluz, her çeşit ürünümüz var. Mevcuttur yani.
Fiyatlar nasıl mesela, müşteriler merak ediyorlar.
Yani ucuza da var, pahalıya da var. Müşteri hangisini uygun görüyorsa onu daha iyi tercih ediyoruz yani.
Her bütçeye göre var.
Evet, bütçeye göre var.
Bayan ürünlerim daha çok satılıyor yoksa çocuk ürünleri mi?
İkisi de hemen hemen aynı oranda gidiyor yani. Satılıyor.
Bayanlar nelere dikkat ediyorlar mesela buraya gelip alışveriş yaparken?
Bayanlar fiyatına en çok dikkat ediyor. Yani kalitesine, fiyatına uygun olanını alıyorlar her zaman için.
Siz modayı takip eder misiniz?
Tabii.
Bayanlar hepsi de takip ediyor mu?
Yani hemen hemen takip edenler vardır.
Peki zor beğenenlerle <laughs> başın belada mı?
Yo, başım belada değil yani.
Zor beğeniyorlar mı?
Hemen hemen beğenen var tabii. Model olarak. Her şeyi beğenen de var, beğenmeyen de var. Tutku Giyim olarak bütün müşterilerimize buradan selam yolluyorum.